Herkese selam.
Komşu komşu yukarı bakar mısınız?
Eylül Kuş ile beraber tatildeyiz.
Komşu komşu.
Şimdi onun biraz eğlenmesi için oyun alanına, oyun parkına getirdik otelde bulunan.
Ne yaptın orada? Seni var ya yerim ya.
Babasıyla oyunlar oynuyor. Eylül, komşu, ne yapıyorsun komşu? Ah.
Komşu komşu camı açar mısın? Camı açar mısın?
Aa, ne yapıyorsunuz Eylül?
Ay.
Aa, komşu komşuculuk mu oynuyorsunuz? Saklan bakayım, babam bulsun seni.
Bu Eylül neredeymiş? Aa, burada hadi.
Ay, Eylül. Eylül neredesin? Seni göremiyorum. C. Ah, onlara mı gidelim? Hadi gel.
Komşu komşu hadi gel.
Gel bakalım.
Al hadi gel.
Nereye gidiyorsun?
Hangisini binmek istiyorsun? Bak bununla bunu sürebilirsin. Gidiyor bu.
Ay.
Bunu bence sürebilirsin, evet.
Bin bakalım anneciğim.
Binebilirsin de. Hadi bakalım.
Dikkat et.
Buraya doğru bindirsin tamam.
Hop.
Hadi yavaş yavaş sür bakalım hadi. Git bakalım ayaklarınla.
Ayaklarına sür anneciğim. İndir yere.
Evet sür hadi. Git ileri doğru. Gitmiyor mu? Böyle böyle böyle.
Eylül annesini yakalayamaz.
Gitmiyor. Gel başkasına binelim.
Gel bakalım.
Bu gitmiyormuş. Hadi gel bakalım.
Ah, başka seçsin bakalım.
Buna binelim bakalım. Gidiyor mu bakalım. Evet bu gidiyormuş. Bunu sürebilirsin. Gidiyor. Ama bak gidiyor.
Tamam, öyle sürsün.
Tamam. Tam öyle
Kendisi sürecek galiba.
Evet.
Ay, ayakların acıyacak ama kalk.
Ayaklarını açacak kızım.
Kalk anneciğim.
Ayaklarını açacak kızım. Ayaklarını açacak.
Böyle mi sürmek istedin? Heh, öyle sür. Yavaş yavaş, tamam mı bir tanem? Oo, Eylül ne kadar hızlısın.
Şimdi döndürelim şimdi. Tamam böyle gidebilirsin.
Eylül ne kadar hızlısın bakayım.
Yavaş yavaş, çok hızlısın yavaş.
Oo, çok hızlı. Oo, Eylül.
Şimdi hangisine?
Ah.
Bak orası sallanıyormuş bu.
Ah, atı beğenmedin mi?
Neden sallanıyor? Risk yapmayalım mı? Tamam yerine koyalım.
Hadi onu bence yerine koyabilirsin Eylül.
Evet onu yerine koyabilirsin.
Düt düt.
Of kaza yaptı Eylül.
Ah. Çevir bakalım anneciğim. Çevirsin benim kızım. Ay çok ağır. Çok ağır. Çok çok çok. Nereye gidiyorsun onunla? Aa.
Eve mi sokacaksın onu da?
Yavaşça yap, tamam mı? Eylül. Ah. <laughs>
Evet,
Hoşça kal Eylül.